Bugün PES oynayacağız. Şöyle ben PES'e giriyorum. They Play for oynayacağız bugün. 2-3 kişiye karşı bir kişi olacağız. Gerçek oyuncu. Hatta bugün kuzenimle oynadım sabah. Videoyu çekmeyi unuttum. Özür dilerim. Tamam mı? Karşıma iki kez dünya bir olan adam geldi. Tek bir adam. İki kez dünya bir olmuş. Tamam mı? Bu bir. İki, bir de dünya ikincisi olmuş bir kere. Aynı adam. Arkadaşı da dünya 2, dünya 3, dünya 4. Bir de dünya 2 geldi bize 2-3 kez. Bugün Gafar'ı ile hiç ama hiç maç kazanamadık. Ama çok hemen uzatmadan videomuza geçelim. Messi. Tak tak ki bu harika. Evet, şimdi o gireceğiz. Öbür videolarda sesim azmış. Dün akşam izledim. Antep'e giderken. Akşam 9 gibi falan izledim. Yok 9 değil. 8-9 gibi, tamam mı? Yok lan 8-9 gibi izledim. Sesim çok azmış. O yüzden artık biraz daha bağırıyorum. Sesli olur inşallah video. Çok sesli değil. Çok sessiz de olmaz inşallah. Tam ortalama güzel olur inşallah. Tatlı. Şimdi odamız ulaşıyor. Hadi hadi hadi. Evet abi. Ne oluyor? Tamamdır. Oyun tarzları, yaratıcı oyun kurucu. Hücum başlatmak ve son topları sağlamak için savunmadaki her açıkta yer alan bir oyuncu. Uygun pozisyonlar gibi sağ sola, o sağ kanat, sol kanat. Ya ne diyorsun? Oy, oy.
Aa, iki kişi oluyormuşuz. Yani güzel oluyor bu. Radyo. Bu kim bilmiyorum. Ya biliyorum da ismini unuttum. Şu an bir alırsın bu. Bu ne başlıyor iptaci? Bu da benim. Neyse hadi. Abi hadi açılsana ya. Oğlum 2 saattir açılmıyor. Bu da arkadaşlar şu an Messi forması giyiyorum. Arkadaşlar şu an kardeşim bana sinsi bakışlar atıyor. Kapının arkasından çok korkuyorum. Lütfen yardıma gelin. Her an üstüme atlayıp beni öldürebilir. Arkadaşlar çok kötü bakıyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar. Hayırdır kardeş? Çok. Oy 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 oy. Maç bitirmişler. Neyse arkadaşlar, ikinci maçımıza başlayalım. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle. Neyse. Şimdi ikinci maç başlayacak. Bak öbür videolarda ses buraymış. Merhaba arkadaşlar. Şu an baya güzel. Arkadaşlar az önce karşıma gelen adam yanıma geldi. Rezal razı istediler. O bende yok. Anne! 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 Anne!
Ne var gerizekalı?
Ya Hatice bunları döktü.
Bakayım diye bakıyorum.
Bir şey olmaz bak.
Bana gerizekalı deme, videodayım.
Babamın tumani. Ne.
Uy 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 uy.
Kopikti.
Karşımıza çok iyi biri geldi galiba. Çok iyiler geldi galiba. Çocuk. Galiba 107 hazardı var.
Onun moru da var.
Harbi 107 hazardı varsa çocuğun sıçtık. İlk maçımıza şükür girebiliyoruz. 2 saattir bir maça giremedik ya. Terazi lastik, jip lastik ve alır. Maçımız başlıyor. Turiyet var galiba. Evet. Bakalım. Dur bakalım. Arkadaşlar aslında çok iyi değiller ya. Yine de oğlum. Terazi lastik, lastik. O piti piti, karameli sepeti. Lastik. O piti piti, karameli sepeti. Lastik, lastik. O piti piti, karameli sepeti. O piti piti, karameli sepeti. Çocuğu teknik direktörü yüzünden kaybedeceğiz. Çocuğu teknik direktörü oyunun en kötü teknik direktörü. O piti piti, karameli sepeti. O vili vili.
O piti piti çarameli sepeti leazi lastik lastik. Arkadaşlar bu maç bitsin. Bırak şu çocuğu teknik direktörü yüzünden 50 tane gol yiyeceğiz. Neyse. Maç bitsin. Ben sonradan devam edeceğim. Merak etmeyin. Yani maç bitsin. Ben videoyu kapatacağım. Sonradan. Çünkü yemek yiyeceğiz. Ay yemek yiyeceğiz diyorum. Biraz işim var benim. Bukayo. Buk verdi. Lerazi lastik. Hop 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 hop. Hop gol. Terazi lastik lastik. O piti piti karameli sepetiyle lastik lastik. Ver hadi ya ver. Ya hadi çocuk başlasana ya. Tek dir, tek şiir. Ya bu ne?
Bir acı karakteri büyük der.
Ama ayakları büyük tabi. Hani çıra şey. Abi şunları dedeni. Abi şunları dedeni. Aa, anne. Bir şunları dedeni. Bir şunları dedeni.
Lerazi lastik, lastik.
Hı?
U piti piti, karameli sepeti, lerazi lastik.
Göstereceğim. Şunu dedeni. Şunu dedeni anne.
Oğlum düzgün kay.
Şu mor kanadı gösteri dedeni.
Lan kim?
Bunu değiştir.
Bana da
Hep sıcak ya. Bunu giy.
U piti piti, karameli.
Şu gösteri dedi.
<clears throat> Hadi ver.
Deneyeceğim kızım şunu.
Teo. Uy. Mbappe. Mbappe, Mbappe.
Ama ben orada bir tane kuş diye düşü de gördüm kuş.
Bellingham. Bellingham. Verdi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Verdi Messi.
Kuş mu şimdi de gördüm.
Messi, Messi, Messi.
Sus lan. Kız uyanmaz.
Ben bakayım.
Pedri.
Böyle bakayım.
Pedri. Pedri.
Oldu.
Pedri verdi Ronaldo. Ronaldo vurdu.
Ve bana bir doğru
Güzel oldu.
şimdi da dedim.
Biraz darlığı var ama.
Ne?
50 milyona ne geliyor ama.
Ne?
Değil mi? 50 milyona ne geliyor?
Herkes 50 TL'ydi.
Bunlar
Hepsi.
teki lan.
Ha biliyorum, teki 50 mi?
Hepsi 160.
Nasıl? Ali hepsi nasıl 160 oluyorsa?
260.
Ali o nasıl oluyor?
Bunlar oldu.
Teki 50 ise.
Bunlar oldu da şey olmadı. Pantolonu dedim bir büyüyle değiştireyim.
Lastik.
Başka bir şeyle değiştireyim.
Bunlar kalsın. Pantolonu getireyim.
Ama baya da Mustafa bir barış için ağladı.
Çünkü sen söyledin, çocuğun da aklına girdi.
Bavul bavul. Geri zekalı.
Bu aklına soktu. Çocuk da ağladı.
İlk Hatice mi bavul dedi?
Hı hı.
Mustafa'ya mı gösterdi, senden mi istedi?
Hı?
Mustafa'ya mı gösterdi, senden mi istedi?
Kendisinden annesinden istedi, benden mi istedi?
Ya geri zekalı Hatice Hatice.
Hatice bana dedi ki anne bavul bavul, çocuk da aklına girdi. Ağladı.
Hayır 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 hayır.
Bağırma.
Kaleci.
Bağırma kız yatıyor.
Ya kes.
Ağzını bunu kırarım.
Mbappe verdi Ronaldo. Ronaldo. Bellingham. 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 Bellingham ne yapıyor? Bellingham kız arkadaşlar. Hayır Kayseri. Hocam. What? Hayır. Hadi. O piti piti karameli sepeti. Ver. Ver ver ver. Hadi. Hadi ver. Ver. Mbappe. Piti piti karameli sepeti. O piti piti karameli sepeti. Lastik lastik. O piti piti. O piti piti karameli sepeti. Razi lastik. O piti. Neyse arkadaşlar. Şimdi hayır hayır bir burada arkadaşlar bir burada bok gibi vurdu. Neyse. Yeze bakalım evet. What like. Hoppa. Ronaldo. Hayır.
Oy. Oy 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 oy. Ya oğlum, bu kadar iyi çalım atıyorsa bir pas veremiyorsun Yeze. Şerefsiz misin Yeze? Arkadaşlar, ben çıkıyorum videodan. Böyle video olmaz olsun. O bok gibi yaptaki neyse. Ben sonra atacağım gene video. Haydi bay bay.